Şen gram bunlar, baş gram bunlar.
Kamyondan indirip indirinceye kadar yeter bizim servet.
Bu az ya.
Bu bir parça bastım yüz.
Massey Ferguson Amiral Gemisi dokuz S serisi seksen yedi otuzun yerine çıkan yeni kasamız, yeni tasarımımız, yeni genişletilmiş kabinimiz, yeni ekranlarımız, yeni konsolumuz. Pedal modu dediğimiz ayak gazıyla da aynı işlemi gaza verdiğimiz zaman makine hızlanıyor, gazı kestiğimiz zaman makinemiz duruyor. Ve bunu kademesiz, sınırsız elli beş kilometre eko şanzımana kadar hızlanıp yavaşlayabiliyoruz. Balya makinesi doksan bir arkada o makineyi, bu makineyi, şu makineyi.
Her türlü çiftçiye uygun kırk sekiz beygirden dört yüz yirmi beş beygire kadar traktörümüz var. Arkamda görmüş olduğunuz amiral gemisi diyoruz biz buna. Yeni dokuz S ödüllerle beraber dünya lansmanını yaptığımız ve beygir gücü olarak da Massey Ferguson'un en yüksek beygir gücüne sahip olan seri olarak karşımıza çıkıyor. Daha önce dört yüz beş beygire kadar traktörümüz vardı. Şimdi dört yüz yirmi beş beygire kadar var. Tekerlekli traktör olarak, paletsiz traktör olarak bakıldığında Türkiye'de gerçekten bu beygir gücünde kullanılabilen ilk traktör olacak. Ve tarlalarda yerini alacak. Çünkü bu traktörlerin hepsi fuara koyduklarımız hep çiftçi traktörleri, çiftçiler tarafından sipariş edilmiş, kendi istedikleri özelliklere göre yapılmış, her biri birbirinden bağımsız, birbirinden özel traktörler. Bu arkamda görmüş olduğunuz traktörü kaç para diye sorsanız ben önce içinde ne var ne yok bakmam lazım. Çünkü traktörü ben değil, çiftçi sipariş etti. Şirketimiz değil, alacak kişi sipariş etti. Ondan dolayı baktığımızda bu görmüş olduğunuz traktör on beş buçuk milyon değerinde. Üzerindeki donanım ile beraber. Ama siz isterseniz birçok özelliğini ben almayayım, ihtiyacım yok. Şu koltuğu şöyle olsun, uydu sistemini almak istemiyorum veya ağırlıklarını değiştireyim derseniz bunu on üç milyona kadar düşürebiliyorsunuz. Bugünkü kurlar veya bugünkü fiyatlarla. Sonuçta bizim A'dan Z'ye en küçük traktörümüzden en büyük traktörümüze kadar tüm traktörler tamamen terzi usulü isteğe göre özel konfigüre edilebiliyor. Onun dışında da biçer döverden balya makinesine, teleskopik yükleyiciden dediğim gibi bağ bahçe traktörleri Euro beş Faz beş olarak Türkiye'de üretilen en yeni traktörlerimiz de burada fuarda, sergide. Türkiye'de en lüks araçlara bakıldığında böyle S class dediğimiz veya en üst segment klaslarda o trakt arabalar bile on üç on dört milyonlarda. Bu birazcık daha üzerine çıkıyor ama diyorlar ki o böyle bu fiyata traktör olur mu? Olur, çünkü üzerindeki teknoloji, kullanılan akıllı sensörler, akıllı traktör teknolojisi arabalardan da gelişmiş. Arabalar belli hızda çarpışma önleyici, şerit takip gibi bir sürü özelliği var. Bu traktör kendi kendine gidebiliyor, kendi kendine sürebiliyor. Tarlanın başına geldiğinizde, tarlanın koordinatlarını girdiğinizde, bastığınızda tarla başındaki dönüşleri bile kendi kendine yapabiliyor. Bu donanıma sahip neredeyse şu an kendi kendine tamamen gidebilen, bütün seyahatini tamamlayabilen araba yok. Ama bu yakıtı bitene kadar traktör çalışmaya devam edebilir, tarlayı bitirene kadar. Ve gece gündüz yedi yirmi dört siz insan gözüyle göremezseniz bile bu kendisi uydudan koordinatlarını bilerekten ilerlemeye devam edebiliyor. Gece görüşler içinde üç yüz altmış derece L E D aydınlatması var. Bu da gerçekten gündüzü, geceyi gündüz yapan bir teknoloji. İçindeki teknolojiler de yine her türlü akıllı traktör ve tarım makineleri çalışıyor. Arkasında eğer buna uygun izobas bağlantılı akıllı bir tarım makinesi varsa yapacağınız tek de fişi takar gibi takıyorsunuz. Otomatikman eşleşiyor ve traktörün ekranından arkasındaki ekipmanı kontrol edebiliyorsunuz. Bu da dediğim gibi üst teknoloji sunduğunu, gerçekten birçok markadan veya rakiplerinden ayrıldığını söyleyebiliriz. Ama Traktör sektörü, tarım sektörü o tarafa doğru eğriliyor. Çünkü artık zaman birim zamandan daha fazla iş yapmak lazım. Ama şöyle bir güzelliği de var. Bu kadar gece gündüz saatlerce çalışabilen, siz yorulsanız bile traktör yorulmuyor. Yakıtı bitene kadar çalışıyor. Gayet güzel. Ama içinde de arabadan daha konforlu, en yüksek, en e, ağır çalışma koşullarında bile altmış dokuz beygirlik, altmış dokuz desibellik ses seviyesi var. O kadar sessiz ki arabayla giderken ki aldığınız gürültüyü bile bu koskoca traktörde hissetmeyeceksiniz. Burada aslında herkese uygun traktörler var. kırk sekiz beygirlik bir traktör bakıldığında sekiz yüz dokuz bin lira seviyesinde her türlü alıcıya, her türlü çiftçiye veya sokak aralarında karpuz satan seyyar satıcılara kadar birçok yerde kullanılıyor. İnşaat, tu-, tuğla, kiremit üretimlerinde, kepçe takaraktan birçok yerde toprak kazarak, belediyelerde her yerde kullanılıyor. Şimdi bu traktörler bakıldığında fiyat ve performans olarak ve yakıt tüketimi olarak zaten çiftçiye alırken de kazandıran traktörler. Ama şöyle bir şey daha var. Biz Bursa Fuarı'na özel daha önce başlatmış olduğumuz kampanyaya devam ediyoruz. Özel bankalarla, sadece Ziraat Bankası değil, özel bankalarda böyle iki yıla kadar e, faizsiz, vade farksız traktör veriyoruz. yüzde ellisi peşin, geri kalan iki yıl ödemeli liste fiyatına traktör alabiliyorsunuz. Hemen hemen bütün serilerde.